Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün sizlerle böyle rengarenk cıvıl cıvıl lif yapacağız. Ee, sarı modelimiz biraz farklı ama biz pembeyle kırmızı olandan yapacağız. Normalde fiyonkları koymuyordum ama e, böyle koyunca daha renkli, daha güzel durdu, daha sevimli durdu diye düşünüyorum. Ama biz şu, şimdi size kırmızı ile pembeden olan böyle mor yapacağız. Çok koyu bir mor da değil ama kamerada rengi nasıl görünür, nasıl çıkar bilmiyorum. Lila'nın biraz koyusu. Bunun için ben iplerime bonbon kullanıyorum arkadaşlar. Önce beyaz ipimizi alalım. Ortadaki papatyamızı yapalım. Bundan olanı. Ondan sonra renkliye geçelim. İnşallah kolay bir şekilde de anlatırım. Şimdi arkadaşlar beyaz ipimizi tığımıza sabitleyelim. altı tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk çektiğimiz zincire batıp bir tane yuva elde edelim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum, yuvanın içine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa dolayıp yine yuvanın içine batıyorum. Şimdi papatya altı yaprak olduğu için altı tane yuva yapacağız. bir, iki, üç, dördüncü yuva, bir, iki, üç, beşinci yuva ve ilk başladığımız yuvanın içine girip altıncı yuvayı yapıyoruz. Arkadaşlar bir tane zincir çekiyorum. Şöyle uzun bir şekilde örümcek yapıyorum. Başına bir defa örümcek yapar gibi ipi çıkarıyorum, ilmeği, ama örümceği tamamlamıyorum. Bir defa başına doluyorum. Birinci yuvaya batıyorum. Bir defa battım. iki, üç, dört, beş ve altı. Arkadaşlar toparlıyorum ve burada tuttuğum ipin içine girip sabitliyorum. Şimdi sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynı yuvanın içine dibe bu zincirleri sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine ilmeğimi uzatıyorum. Başına bir defa dolayıp bir sonraki yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine buradaki ipi elimle tutuyorum. Buradan geçirip tekrar arasına girip sabitliyorum. Yine sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynı ilmeğin dibine batıyorum. Yine bir zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Başına bir defa dolayıp bir sonraki yuvaya batıp çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine toparlıyorum ve sekiz zincir çekip yuvaya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç yaprağı bitmiş oldu şimdi. Yine ilmeğimi uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Toparlıyorum. Arkadaşlar şimdi dört yaprak oldu. Bunu beş yaprağa tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, papatyamızı bitirdim. Böyle şimdi mor ipimizi tığımıza sabitleyelim. Orta, bu orta tomurcuk yerini yapalım. İpimi tığıma sabitledim. Bakın arkadaşlar. Herhangi bir aradan şuraya batıyoruz. Bir zincirle sabitliyoruz. Küçük bir ilmek, ilmek çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Papatyanın yaprağını yaptığım gibi yapıyorum zaten. Yalnız birazcık küçük yapıyorum. Şimdi bu yaptığımız ilmeği de karşı taraftan şu e, ara şeritlerin bir tanesine sabitliyoruz. Tam karşıya gelecek şekilde yaparsak çok düzenli çıkar. Bunu da bir zincirle sabitleyip ipimizi kırıyoruz. Evet arkadaşlar, papatyamız hazır. Şimdi şu kenardaki çiçeklerimizi yapalım. Bunun için yine ipimi tığıma sabitliyorum. altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İlk zincirimi sabitliyorum. Bir yuva elde ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp iki, iki, bir, iki, üç zincir çekip yine aynı yuvaya batıyorum. iki, iki defa çekiyorum. altı tane yuva yapıyorum. Üçüncü yuva, dördüncü yuva, beşinci yuva ve en son yuvayı yapmak için üç tane zincir çekiyorum. İlk yaptığım yuvanın ortasına sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Papatyamızın yapraklarına başlayacağız çiçeğimizin. Bir defa doluyorum. iki, iki. İkinci trabzan oldu. Üçüncü trabzan. Dördüncü trabzan. Kaç yapraklı yapmışız? üç tane yapmışız. Dördüncü trabzan ve beşinci trabzanı üç zincir çekip aynı yuvanın dibine batarak yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Bir sonraki yuvaya iki, iki batıyorum. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan ve beşinci trabzanı üç zincir çekip aynı yuvanın dibine batarak yapıyorum. üç zincir çekip başına bir defa doluyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Üçüncü trabzan, dördüncü trabzan ve üç zincir çekip aynı yuvanın dibine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp bir sonraki yuvaya batıyorum. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan ve beşinci üç zincir çekip aynı yuvaya batarak yine yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine bir sonraki yuvaya batıyorum. Üçüncü trabzan, dördüncü trabzan ve beşinci trabzanı üç zincir çekip yuvaya batarak yapıyorum. Ve son yaprağımızı yapıyoruz. Yine aynı şekilde üç, dört ve beşinci trabzanı üç zincir çekip aynı yuvaya batarak yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum ve yaprağın şu araya arkadan Batıp altı zinciri sabitliyorum. Çiçeğin katlarını yapmak için arkasına altışar zincir çekip her yaprağın arkasına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir sonraki yaprağın arkasına batıyorum. Arkadaşlar şimdi bunların hepsini yapalım. İkinci katta buluşalım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katına geçeceğiz. Arkasındaki şeritleri de yaptıktan sonra ikinci katı için üç zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. iki, iki. iki, iki. Üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beşinci trabzan, altıncı trabzan ve üç zincir çekip aynı yuvaya batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına bir defa doluyorum. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü, beş, altı ve yedinciyi üç zincir çekip aynı yuvaya, yuvaya batarak yapıyorum. Böyle. Çiçeğimizin katları ortaya çıkmaya başladı. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. üç, dört, beş, altı, yedinci trabzanı üç zincir çekip aynı yuvaya batarak yapıyorum. bir, iki, üç. İkinci trabzan, üçüncü, dördüncü trabzan, beşinci trabzan, altı ve yedinci trabzanı üç zincir çekip yuvaya batarak yapıyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci trabzan, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Arkadaşlar şimdi ben bu yaprakta yaptığımız orta papatyayı ekleyeceğim. Alıyoruz papatyamızı. Herhangi bir yaprağına hiç fark etmiyor. Böyle giriyorum. Sabitliyorum. Tekrar başına dolayıp beşinci trabzan, altıncı trabzan ve yedinciyi üç zincir çekip aynı yuvaya batarak yapıyorum. Şimdi bir kanadımız kaldı. Yine onu da yapalım.
İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beş, altı, yedinciyi yuvaya batarak yapıyorum ve bir sonraki yaprağın arasından girip sabitleyip bir zincir çekip ipimi kırıyorum. Ezanımız bitsin, devam edelim. Arkadaşlar şimdi bir tane çiçeğimizi ekledim. Şimdi e, üç tane çiçeği olacağı için bir tanesini papatyanın bir yaprağını ekliyoruz, bir yaprağını boş bırakıyoruz. Birini ekliyoruz, birini boş bırakıyoruz ve birini ekleyip birini boş bırakacağız. Şimdi ben papatyanın e, çiçeğimizin, papatyamızın ikisine de papatya diyorum ama biri değişik biri değişik. Papatya olsun ikisi de. Şimdi renkli çiçeğin ortasını domurunu yapacağım. Beyazı sabitliyorum. Bunun ortasındaki domurun aynısını yapıyoruz zaten. Herhangi bir yuvadan sabitliyorum ipimi. Minik bir ilmek alıp bir, iki, üç, dört, beş ve altı toparlıyorum. Karşıdan herhangi bir yuvanın içinden sabitleyip bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Arkadaşlar şimdi ben kamera arkasında diğer çiçeklerimi de renkli çiçeklerimi yapacağım. Bir tane bırakıp diğerini ekleyeceğim. Bir tane bırakıp diğerini ekleyeceğim ve ortada boş bıraktığımız kanatlarımızın arasında yeşil yaprak yapmak için tekrar geleceğim. Arkadaşlar çiçeklerimi tamamladım. İki yeşilimi de yaptım. Son yeşilini size göstermek için bıraktım. Şimdi yeşil ipimizi elimize alıp tığımıza sabitleyelim. Arkadaşlar şimdi papatyamızın üstünde bir tane zaten toparladığımız yerde yuvası var. Oraya batalım. Sabitledikten sonra bir zincir çekip ilmeğimizi alalım. Başına dolayıp bir, iki, üç, dört ve beş. Bunu toparlayalım. Toparladıktan sonra dönelim. Papatyamızın tam ortasından sabitleyelim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirle başladığımız yere tekrar batıp yedi zincirimizi sabitleyelim. Yine bir zincir çekiyoruz.
Aynı şekilde ilmek alıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine toparlıyoruz bunu. yedi zincirle yine aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zinciri yine aynı yuvaya sabitliyoruz. Son kez yine ilmek alıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine ipimizi böyle tutup toparlıyoruz. Tuttuğumuz ipin aradan tığımızı geçirip sabitliyoruz. Şimdi diğer taraftan papatyamızın ilk yaprağının tam ortasından yaprağı papatyaya sabitliyorum. Dönüyorum. Sabitlediğim yerine dibine, sabitlediğim yerin dibine batıp yedi zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başladığımız yuvaya yedi zincirimizi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kırıyorum. Şöyle ortasından geçiriyorum. İpimi de arkaya alınca böyle arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin yapımı bitti. Bunu dikmemiz için beyaz ip, bir tane dikiş iğnesi. Şunları şöyle kenara alayım. Mor lifimizi. Arkadaşlar böyle dikeceğiz. Ayarlı bir şekilde. İpimizi iğnemize geçirelim. Ben normal beyaz dantel ipiyle dikiyorum. elli numara. Düğümledikten sonra arkadaşlar mümkün olduğu kadar dikişlerinizi gizli yapın. Aslında ben e, lifi yapıyorum. Daha iki tarafını birbirine sabitlemeden bu çiçeği dikiyorum ki dikişler altta kalsın. Ben e, altın yapmadan size direkt çiçeğini göstereceğim için böyle yaptım. Ama mümkün olduğu kadar dikişlerini göstermeden bir tanesini buradan, işte bu yaprağına buradan, böyle her uç, uç kısma gelen yerlerden dikip sabitleyeceğim. Arkadaşlar dikmesini de göstereyim. İpimin arkasına düğüm ettim. Böyle alttan geçiriyorum düğüm yeri görünmesin diye.
Zaten çok fazla dikmenize gerek yok. Böyle üç tane düğüm atarsanız yeterli. Böyle. Yani üstten de diktiyseniz zaten çok bir belli olmuyor. Alt zemini beyaz olduğu için, bir de ince iple diktiğimiz için. Ben şimdi bunun tamamını dikeyim. Ee, papatyaların ortaya kalan yapraklarından sabitliyorum. Bir de yeşil yaprakların uçlarından. Zaten hemen hemen hepsi bir yuvanın ortasına geliyor. Tamamen diktikten sonra fiyonk yapımı için tekrar geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar dikip sabitledim, bitti. Yani yaprakların ucundan çiçeğin birer tane yaprağından dikince zaten yeterince güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Şimdi fiyonk yapımına geçelim. Arkadaşlar iki parmağımın ortasından önce buradan, sonra buradan, sonra buradan, biraz kısa oldu. Ve bu kurdaleyi bu alttan geçiriyorum. Üstten alıyorum. Yine buradan geçirip çekiyorum. Sıkı bir şekilde. Parmağımdan çıkarıyorum. Ve arkadaşlar fiyonklarımı böyle yapıyorum. Şimdi kurdalemizi böyle katlayalım. Şöyle çapraz bir şekilde keselim. Kestiğimiz kurdalenin ucunu kesin yakalım. Çünkü iplikleniyor. Diğer tarafını da yapalım. Bu ucunu da yakıyoruz. Ve fiyonkumuz bitmiş oldu. Şimdi arkadaşlar yine iğnemizi, ipimizi alalım. Fiyongun arkasına çevirelim. Burasını biraz sabitleyelim ki kullandıkça açılmasın.
Arkadaşlar böyle biraz düğüm atıp sabitledikten sonra lifimizin böyle tam ortasına dikiyoruz. Şöyle aradan gireyim önce. Dikerken kurdaleye de dikiş attığınızın farkına varırsınız zaten. Evet arkadaşlar, bu kadar. Kurdalesiz de kullanabilirsiniz. Ama kurdale daha bir sevimli, daha bir renk kattı diye düşünüyorum ben. Böyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere inşallah.